Bu tarz rockçı mıyız?
You need cool.
Yeah.
Baby I'm not fool.
Vay.
Biraz ufak ufak.
Şu kaşığı şöyle alıyorum ya, ağzıma alırken burnuma öyle bir koku geliyor ki yani gitmiyor.
Havalı Serpil Hanım.
Havalı değil.
Senin havan yarın sönecek.
Gerçek, şeffaf.
Masanı bile inanıyorum ki yetiştiremeyeceksin ama benden o zaman...
Göreceğiz, göreceğiz.
Ben biliyorum, Ben o zaman sen benden kork.
göreceğiz. Ben zaten senden bugünden sonra korkuyorum çünkü sen dünkü masada böyle sessiz sessiz durma sebebi bugündü. Yanıyor, itfaiyeyi çağırın.
Bana ceketini çıkartacak mısınız diye sorduğunuz zaman ben bunu kastettiğinizi düşünmemiştim. <laughs> Yoksa...
Anam bacım daha dün söyledim çocuğuma süt veriyorum daha bu süte geçecek ya.
Zuhal Hanım hafif aç bir tık.
Hissetmedim bile. Ne kadar koydun sen bu salçadan canım?
Şu kadar koydum.
Şu kadar koymuş, bir şey değil, şu kadar koymuş.
Kuru dolma beni benden aldı, yaktı, kavurdu, kül etti.
Dolmam bence harika olmuş. Zaten böyle oluyor.
Hanımefendi ya siz yemek kaç yıllık ev hanımısınız? Tadı yok. Bir eksilik var.
Hayır, hayır güzel.
Çok bilmiş hanım konuştu yine. Amerika'yı gezeceğine Türkiye'yi gezseydin.
Rüyalarında bile göremeyecekleri yerleri gördüğüm için şoka girebilirler yani.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.